Başlamış. Heh. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Ee, şu an e, tabletten video çekiyoruz.
Farming Simulator on dört.
Ee, yanımda yine Serhat var.
Hı hı. Ama gerçekten yanındayım bu sefer.
Şimdi ee, şu an biraz da titriyorum lan. Ağza köküdüm ben. Neyse. Şimdi <laughs> e, benim başka bir oyunum var. Ha, biraz oynamıştım.
Baştan başlatacağım. Baş.
Başlatacağım zaten.
Beginner. Beginner.
Açtım.
O zorluk seviyesi.
Açtım, kolay.
Kolay.
Şimdi dur bir.
Gideyim.
Ha, kaç dakika oldu şurada yazıyor değil mi lan? Oh tamam, iyi oldu. Fraps'ta böyle bir şey yok. Kaç dakika olduğunu yazma.
Giriyorum.
Heh, gir.
Biri girerken öyle gözüküyor işte.
Beni bir bekleyin, ben bir şey tablet alıp geleyim.
Tamam.
Tablet ne ya? Kazağımı giyip geleyim. Senin kazağını da alıyorum.
Ya niye yok?
Al. Serhat'cığım. Evet arkadaşlar, geliyoruz. Kazaklığımızı giyer giymez.
Keşke videoları gitseydik.
Huh, neyse salla. Ben hemen şunu işçiye bağlıyorum.
Ya sen, sen hiçbir şey yapma.
Dur.
Hep işçiye bağlı.
Bırak bir bırak. Şunu ben şey yapacağım.
Ha, sen halı sürüyor musun? Boş bir araba var mı? Ha, daha sadece.
Tamam, ben sana başka traktör alacağım, bekle sen. Oğlum ben niye böyle yoruldum lan?
Hmm, videonun zamanı boşa gitmesin diye konuştuğum için olabilir mi?
Olabilir. Oh. Oh. Yalnız ben bir de çorap giyip gelsem olur mu?
Boş ver. Halıya, oğlum halıya basıyorsun zaten.
Çorabım bile yok.
Halıya basıyorsun ya.
Oh, üşüyorum ama. <laughs> Dur ya, ben onu da giyip geleceğim. Oh.
Ayağını yastığın altına falan sokabilirdim.
Ayağım. Ayağım.
Tamam neyse o zaman ee, söyleyeceğim bir şey yok. Evet geldi sana.
Ha, bir de arkadaşlar ee, ne diyeceğim? Şey, videonun kalitesi biraz düşük olacak. Artık.
Tabletten çıkıyor sonuçta.
Yani.
Yani.
Olabilir yani. Olabilir.
Alabilir.
Düşük olabilir. Bak kesin demiyorum. Yapma şimdi. Bırak. Allah Allah.
Otomatik işçi. Yani bu arada Ferhat işçiye paramız yeter mi sence?
Yeter yeter. yirmi beş.
yirmi beş yirmi beş binimiz var.
Allah.
Bir değil mi?
Ya onun
O para azalıyor. Adam gidiyor, para azalıyor.
azalıyor. Azalıyor.
Bende niye gözükmüyor?
Sen de şey ee, sen bağlandığın için sen de kasmasın diye daha fazla anlık kalmıyor sende. Bayağı bir azaldı mı alıyor?
Tamam.
Veya arttı mı?
Hiçbir şey anlamadım ama anlamışsın güzel.
Bakalım. Videonun üçüncü dakikasına girmişiz.
Ha. Ne çabuk geçti.
Ha şimdi bir dakika. Ben ne, neye bakacaktım şuna. Mısır ee, şurada iki virgül yedi ile ine gideceğiz. İne.
Bir dakika Ferhat. Para yeni azaldı. Ben bir çıkıp giriyorum. Bug var.
Hala oğlum çık, çıkıp girmene gerek yok. O sen dedim ya. Sen de e, şey sen de zaten hep öyle olacak. Para azalmış.
Ama yarım saat sonra para azalıyor.
İşte ben de onu diyorum. Sen de belli bir miktar azaldıktan sonra sen de azalacak.
Hmm. Bir şey yine anlamadım.
Tamam boş ver sen onun bir hata olduğunu düşünme de.
Tamam girdim hadi başla. Hmm, tamam. Aslında hata sayılır. Düzeltilmeyen bir hata yani.
Değil.
Tamam, olmayan bir özellik mi diyeyim, ne diyeyim? Olmayan bir özellik diyorum o zaman.
Oo, tamam sus sus. İnşallah yedi yüz yirmi p olur da yedi yüz yirmi p.
P aynen.
P.
Pa. Ha, P bence para.
Pi sayısı.
P paradan geliyor.
Şimdi bir dakika bakayım.
Kesin paradan geliyor.
Oh tamam. Hala en yüksek şeyde. Ya bak ben bak sadece şunu gıcık oluyorum. Online oynuyorsun multiplayer.
Hı. Hı.
Sonra gidiyorsun. Bir bakıyorsun. Giderken mesela shop'a girdin.
Hı. Hızlı anlat bak.
Ee, şey oluyor.
Hı.
O yine gitmeye devam ediyor. Çarpıyorsun.
Evet, o
Sonra çıkıyorsun şeyden bakıyorsun.
Bu arada otomatikçi adam gerçekten tipsizmiş.
<laughs> Sen de tipsizsin, ben de tipsizim.
Onu gördüm.
Aynı adam. Herkes aynı adam.
E bu niye durdu? Durdu bu otomatikçi.
Sen azıcık bug'lı geliyordur çünkü zaten internet gidişecek.
Hı. Sonra sen bayağı bak.
Şimdi mısır gitti. Buğday. Yok mısır bitmedi daha. Dur mısırdan da dört G daha şey gideceğiz. dört G mi? Yok. iki kere.
Devam ettin anasını.
Üç kere daha gideceğiz.
Üç kere.
üç kere daha mısırı şey yapmak için.
Nasıl şey yapmak için. Ben şunu otomatikten çıkarıp tekrar takayım mı?
Yalnız ben hiç böyle Farming Simulator oynarken saate bakmıyormuşum lan.
Tekrar.
altı dakika geçti şimdi. Zaten bir yerden bir yere git yani ıı, kasayı doldurduğumuz yerden şeye gitmek zaten bir saat.
Oo, kasıyor. Çok kasıyor.
Sende de duruyor mu o? Yerinde duruyor mu? Sende de olduğu yerde duruyor mu?
Ne?
Şey. Ama içi dolmuş ondan mı? Ben de diyorum niye bu yerinde duruyor? Ama çubuğunu sen geldikten sonra çıkardın.
Ya tamam, o öyle zaten. Ee, şey.
Ha, tamam, ha, öyle.
Ee, versiyon düşük ya ondan. Şimdi mısır.
Versiyon kaç gibi?
Mısır. Şöyle gez. Mısır'ı aldım. Gidiyorum. Bakalım. yedi dakika. E, yalnız ben de iki dakikada bir şeye bakıyorum. Dakikaya. iki dakikada bir dakikaya bakıyorum. Hmm.
O zaman her baktığında iki, arada iki dakika fark var. Fark olması gerekiyor. Değil mi?
Tamam, sessiz ol.
Sen konuşuyorsun.
Tamam.
Tamam.
Gel dur, ben iyice yaklaşayım da. Benim de sesim çıksın.
Belki şu an hiç çıkmıyor yani, duyulmuyor.
Öyleyse azıcık sesli konuş.
Tamam.
Tamam mı? O ses bile duyulmadı. Tamam.
Tamam.
Azıcık sesli diyorum, sessiz sessiz. Tamam. <laughs> Ona da ben tamam diyorum. Şimdi kırk binimiz oldu. Hatta elli bin.
kırk bir bin.
Evet, kırk bir bin diyelim.
elli bin diyor ya. Hatta elli bin.
kırk bin dedi. He, neredeyse elli bin diyecektim.
dört binle karıştırdım ben kırk bini Ferhat.
Hmm.
dört binle karıştırdım. Öyle olunca
Yani. Hmm, öyle olunca yani.
dörtten sonra beş getirdim. O yüzden ben hiçbir şey anlamadım.
Oh. Aa, inşallah
O kadar elli dört bin oldu ya.
istasyona gitseymişiz daha iyiymiş. Şimdi elli altı bin paramız var. Şimdi ben gideceğim. Mısır bitiyor. İkinci traktörü aldım mı biraz daha rahatlayacağız bu arada, biliyorsun.
Hı hı. Her oyun söylüyorum.
İlk bölümde ıı, ikinci traktörü alacağız. Başka bir şey yapar mıyız bilmiyorum.
Zaman kalırsa yaparım.
Zaman kalırsa yaparız aynen. Ee, yapacak bir şey düşünüyorum. İkinci traktörü yine para biriktirmeye başlıyorum ben.
Sonra dövüşürüz. Zaten mi dövüş yapıyorduk?
Yok dövüşmeyiz.
Farming dövüşü, farming dövüşü.
Sus sus dövüşü, sus sus dövüşü.
Tamam. Sus dövüşü.
Sen bileceksin onu. Videoyu ben mi çekiyorum?
Neyse, ha, neyse, ha, neyse. Ha.
Tamam, ben ne yapacağım bu arada? Böyle bekliyorum.
Ya şu intro hangi intro olsun Allah aşkına yazın. Hangi intro, introyu koyacağımı bilemiyorum. En son introyu koyuyorum da.
En son intro bence çok kötü oldu.
Aynen. Top geliyor. İtiyor Brick Gaming T R'yi.
Sonra şunlar geliyor.
Top Gaming bizi itiyor.
Top kim kimi itiyor ya? Adı üstünde top mu?
Sonra su, sonra Sunar geliyor, topu itiyor. Yani Sunar Brick Gaming T R'den daha mı önemli yani? Tamam, introyu ben yaptım da.
Zaten intro programından da yapmadın.
Ha, PowerPoint'ten yaptım.
PowerPoint'ten yaptı ya.
Şey daha iyi. Ne o? Ee, benim girişlerim. Ha, herkese merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Me yok dur.
O kötü.
Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat.
En güzeli sayfa çevir...
Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat.
Bence en güzeli sayfa çevirmeli olan.
Ha, herkese merhaba.
Tamam sus bak. En güzeli sayfa çevirmeli olan.
Hangisi lan o?
Hani Brick Gaming T R yazıyor, sonra sayfa çevriliyor, video başlıyor ya. Unuttun mu? Bak.
Öyle bir şey yok.
Vardı. Em
O başka önceki kanallardaydı.
Brick Gaming T R diyorum la.
Hala oğlum başka kanallarda kanallarda konuşamadım.
Sen Brick Gaming T R'deki peki bütün introları yayınladın mı?
Kanallarda Hı. Hı hı.
Tamam, ilk, ilk introdan başlayarak bir bak istersen. Çevir öyle, ben intro hatırlıyorum.
Brick Gaming T R senaryosu geliyor geçiyor. Sonra iki e, yeni intro nasıldı? Dur be. Neyse salla.
Otomatik işi durdu.
Otomatik işçiye doğruysa Serhat'ı güzel kovala.
Ne diyor?
Kafiye buluyorum cahil.
Kafe bulurken bayağı saçma diyor.
Cahil.
Takip.
Adam yanıma gelmiş.
Ses çıkıyordur değil mi? Ses.
Hmm. Yalnız ilk hedefim benim şu.
Bir dakika, sesin açık mı?
Evet. Tamam da.
Açık değil mi?
Dur bir. Ha dur, ses açayım mı? İkinci bölümde açacağım. Yorum gelmezse açacağım. Ee, aç aç diye yorum gelirse açacağım. Açma diye yorum gelirse açmayacağım.
Peki ikisinden de yorum gelirse?
Açacağım.
Hem aç hem aç diye yorum gelirse açacağım mı?
Hı hı.
Ha? O zaman yani bir aç geldiği sürece her türlü açacağım.
Hayır, eşitlik olursa.
İşte ben de onu diyorum.
Allah. Hıh, tamam.
Dedim ya bir açma bir aç diye.
Şeymiş. Dur bir, bir sus ya. Ee, ilk hedefim şurası. Bakayım kaç para?
Yani bu otomatik niye durdu?
yetmiş bine başka tarla mı alalım yoksa direkt traktör mü alalım ilk?
Başka tarlayı ne yapacağız? İki tarlamız var.
De onlara yetmez. Daha fazla lazım.
Ne yapacaksın?
Daha fazla gerek. Daha fazla.
Aç gözlü.
Hmm, yapacak bir şey düşünüyorum şu an. Sadece yapacak bir şey düşünüyorum.
<laughs> Bir şey yapalım yeter. Tamam para harcayalım. Dur dur dur.
İlk bölüm böyle geçecek. Geçecek. Ee, bir de oyunda oyunda en başta size e, bütün bitkilerden diyeyim.
İyi de bu makine durdu. Çalışıyor mu?
Zaten bitki de. Niye böyle bir şey?
Hepsi bitti. Yani.
Dur fazla gitmişiz. Ee, bütün bitkilerden yirmi bin stok veriyor.
Neyi bitince?
Artık bir e, oyuna yeni başladığınızda Serhat'cığım. Ee,
Tamam. Hepsine yirmi bin tane veriyor. Bu kadar basit yani.
evet.
Böyle ı denecek bir şey değil.
Ee, ee,
Yani olduğu yerde sürüyor muyum?
şey girene kadar ömrüm bitiyor, ömrüm. Hani ömrümü yedin derler ya. Bu benim ömrümü yiyor işte.
Otomatikle de yapamıyorum değil mi onu?
Aa, yetmiş bin oldu.
Niye yetmiş olmuş?
Hı?
Aa yetmiş bin olmuş hakikaten. Devam edelim. Otomatikten çıkarıyorum ben bunu.
Bitti mi lan? Tarla bittiyse
Durdu. Otomatik durdu.
otomatik mi? Dur.
Tekrar otomatik aldım. Yine durdu.
Bir dakika fiyatlara bakacağım.
Çıkardım devam ediyor.
Oo, az önce iki virgül sekizdi, şimdi iki virgül dört.
Kötü iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Otomatik.
Oğlum niye otomatikten çıkardım bunu? Çık çık geri git.
Ya otomatik duruyor, otomatik duruyor.
Otomatik duruyor çünkü şey kalmamış. Yeri. Yeri.
Hmm, bu yüzden duruyor.
Çok mantıklı.
Çok mantıklıyım. O zaman otomatikten çıkarmam da mantıklı bir şey. Ona bakarsan Fer
Şimdi ben o buğdayları ben o buğdayları sıfırlamaya geliyorum, bekle. Kaç dakikamız ol kaç dakikamız olmuş? Geç, geçmişti canım.
kaç dakikamız olmuş? Ay, biraz dakikamız kaldı.
on beş dakikamız geçmiş.
Oh tamam, doğru söyledin. beş dakika mı olsun? yirmi dakika olsun bitirelim.
Hmm. Yap, yap.
yirmi dakika olsun bitirelim.
Zaten yirmi dakikada bitireceksin.
Ama
Hmm.
Hızlı gitmem lazım. Hızlı.
Hızlı gitmem lazım.
Hızlı.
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 Hızlı. Hızlı.
Şunu bırak, daha hızlı git. Ee, neyse onu zaten sonunda söylüyoruz.
Ne?
Beğenmeyi unutmayın. Hayır, e, sevdiyseniz yani serinin devamının gelmesi için like atın.
Like.
Like. Ay like, ı like.
Like.
Serhat. Hızlı hızlı hızlı. Gideceğim. Gideceğim. Çok hızlı gideceğim. Gideceğim. yirmi saniye kaldı. Evet sayın seyirciler, nerede bu? Nerede bu? Nerede lan bu?
Nerede bu? Nerede bu? Nerede lan bu? Nerede bu?
Ha, harbi diyorum nerede?
Dolaş dolaş etrafını dolaş. Bildiğin dolaş. Bildiğin dolaş. Bildiğin dolaş. Bildiğin dolaş.
Lan bunun içine mi gireceğim? Ne yapayım yani? Allah'ım yarabbim bu ne?
Dolaş.
Bunun içini gösteriyor bak. Şunun içini gösteriyor.
Kaç dakika oldu?
Daha on beş dakika yeni var. on altı var. on yedi dakika. Ne oldu? O. O ses geldi mi bilmiyorum ama.
Umarım gelmemiştir.
Artık. Hı. O. O ses inşallah gelmiyordur.
Ayakkabılar. Ayakkabılar.
Kapa. Dur be.
Ayakkabılar değil.
Dur be. Dur be. Lan bu kapıyı kapacaksın. Ben de nereye gitmişim Serhat'la bir şey yapıyoruz. Lan konuşsun lan çocuk. Gel.
İyi tamam konuş.
Gel. Gel tatlı kuzenim gel.
Konuş dedik bu sefer konuşmuyor.
Gel tatlı kuzenim gel.
Hayvan. Geliyor önümüzde. Abur cubur diyor. Nerede lan bu? Ha şurada. Dur.
Yani şu traktörünü basarsan kendi yapıyor işini.
Geliyorum.
<laughs> Biliyorum ki ben onu.
Serhat senden daha iyi biliyor bak çocuk.
Biliyorum.
Dur bir. Ben şey getiriyorum.
Ama bilmediğim çok az şey var. Mesela ee, çok şey var.
Ferhat.
Bir de çok şey var. Bir de çok şey var.
Balya yapmak. Sus sen bir.
Tane niye buna basıyorsun?
Balya yapmak. Balya yapmayı bilmiyorsun.
Sen de bilmiyorsun.
Ben biliyorum. Bekle, ben onu boşaltmaya geliyorum. Dur bekle.
Başalt. Yüzde yüz oldu.
Talancım bir git de bari videoya o ses gelmesin ya.
Evet.
Böyle şey.
Aa, ağzım acıdı.
Ağzım acıdı doktor. Böyle bir şarkı yok. O yüzden rahat rahat söylüyorum Serhat.
Hı hı.
Merak etme yani.
Biliyorum. Ben de şarkı cahili değilim. Belki var, nereden biliyorum bu arada?
Hadi direksiyona bas şimdi Serhat.
Direkt, direksiyon.
Yalnız şu an Serhat'a bakarak söylüyorum.
<laughs> Sonra çarpacaksın.
Hmm, az kalmış lan.
Matematik. Ne?
Neyse, traktörü bile alamadan bitireceğim. Kusura bakmayın. Traktörü alacağız dedik. Alacağım lan, bana ne alacağım. Harbi diyorum alacağım. Söz verdim yani. Söz vermesem almayacaktım bak ama söz verdim yani. Güvenemiyorum. Sonra ben de güvensizlik oluşturmalarını oluşmasını istemiyorum. O yalnız Supro Bravo tabii.
Ne video çekiyordunuz?
Video çekiyoruz şu an. Boş ver.
Şaka oyun oynuyorsunuz.
Ay video çıkıyor.
Oyunun videosunu çekiyoruz. İkisi de olur. Tamam, tarla bitti. <laughs>
Evet.
Bitiyoruz, bitir, bitirelim artık ya.
Dur. Bekle oğlum, daha traktör alacağız.
Ne traktör alacağız? Da tarla yapacağız sonra falan filan. Lillah.
Dur ben hadi uzaklaşayım Serhat, sen oradan bağır.
Arabalar niye almıyorsunuz? Mesela burada ben gördüm.
Sen, Serhat sen biraz daha bağır oradan. Konuşma.
Tamam.
Şu traktörü almak için son bir beş bin falan kalsın. Ben diğer videoda traktörü almış oluyorum. Hile falan yok zaten, biliyorsunuzdur. Bilmeyenler.
Benim yarattığım bir oyunda hile çıkmıştı. Hazır mı Ferdi oyunu?
He, hileli çıkmıştı o.
Bütün araçlardan var ve bayağı da param var. iki milyon mu ne?
bir milyon yok, yirmi milyon param vardı. Bir de beş altı tane traktör.
Ve bütün araçlardan var.
Şu bir de şu kilitli traktör. Şu.
Kendim yapmadım ha. Hack falan yap, hack falan yapmadım. Başlangıçta öyle çıktı.
Yalnız az kaldı, ben şu traktörü alıp bitireyim. Tamam, burada dikkat çekici bir şey yapmıyoruz. Yani gidebilir.
Evet.
İnadına gitmez bak şimdi. Farmi şimdi bölümün ismi ne oldu lan? Niye çıktı bu? Taylan! Taylan bırakır mısın?
Baylan bırak.
Serhat al bakayım tableti.
Ver bakayım. Bence bitirdim.
Adam adam oynamıyor. Taylan da kapmış tableti.
<laughs> Bu sana bırakıyor.
Taylancığım gider misin? Taylancığım yeter ama bak.
Evet. Evet. Yani izle.
Gidiyordun ne güzel bilgisayar oynuyordun. Bizim serileri mahvediyordun.
Bir adam beni dövdü, öldüm, oyunda bir daha giremedim.
Oyunu anlatıyor.
Bir adam be <laughs> bir adam beni dövdü, gittim, öldüm, geberdim.
Yani bir adam onu dövmedi. Tamam. Oyununu. Aa. Nasıl dolmuş? Kim dolduruyor? Sen mi?
Hatta gidiyorum.
Ne anlatıyor?
Çünkü doldurma yerini biliyorum.
Keşke face yapmasaydı ya. Ya bak.
<laughs>
A Bırak şunu. Serhat.
Bıraktım. Sanki basmasın gözlüğüme.
Gazı kes, gazı. Gazı kes.
Birlikte
Kestim. Ana bir dakika, kesildi değilmiş. Al.
Birlikte mi oynuyorsunuz?
Evet.
Evet.
Aynı şey mi oynuyor? Aynı şey.
Ta
Konuşuyor mu?
Bu bölümün ismi belli.
Taylan bırak.
Ya bir bırak, bir bırak.
Bırak lan bırak.
Serhat bir bırakır mısın şeyi? Gazı.
Ya bak Taylan ne yapıyor?
Sen senin suçun. Tarlancığım git.
Seni döverim.
<laughs> Ne oğlum senin suçun, gitmiş gaza basmış.
Ben basmadım.
<laughs> Ya tamam gidin ya, Allah Allah.
Taylan.
İ iki kişi bastırıyor.
Tamam ben burada duruyorum.
Tarlancığım al ikramını git şey salona.
Ben burada konuşmuyorum.
Reklam yaptım.
Ya abur cubur neden?
Ya salla, sanki o yirmi bin abonemiz var. Allah'ım yarabbim.
Ben yakında olacak.
Topu topu beş abonemiz var. Talacım al şunu. Al şu abur cuburunu. Serhat.
Ha.
Yapma şunu.
Bit bitir şu videoyu ne olur ben. Bitir, bitir.
Ya hadi git.
Videoyu bitir adını da Taylan koy videonun.
Ha?
Videoyu bitir adını da Taylan koy yani. Bence.
Adını berbat olan bölüm.
Taylan koy.
Kuzenle.
Aynen. Ev yaptığım için küçük bir şey için Ferhat da kandı. Aa.
Şimdi videoyu bitiriyorum Serhat.
Bitir işte ben de.
Ya bir bırak şunu ya. Ben bıraktım.
Ya bunu kim yapıyor?
Ya bir susun ya Allah'ım yarabbim. Ye. Alıyorum traktörü.
Taylan.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Konuşamadım, bir dakika. Baştan alıyorum. <clears throat>
Ya baştan oturma bitir işte.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.